Herkese merhabalar, ben Adenis. Kanalıma hoş geldiniz. Benim aslında esas YouTube kanalımın ismi sadece Adenis. Sadece orada e, kitap konseptli videolar çektiğim için, kitap yorumu, booktuberlık yaptığım için oraya ben hep e, psikolojik konuşma videolarımı falan da atıyordum. Ve o kanalın konseptine uygun olmadığı için pek izlenmiyordu. Hem de kanalın işte konseptini biraz bozuyordu. Onun için dedim ki ben de bir ayrı kanal açayım, Adenistalks diye ve orada konuşalım, bahsedelim. Çünkü ben bu konuları çok seviyorum ve uzun zamandır da psikolojiyle içli dışlıyım. Hatta koç olmayı düşünüyorum. Ve kısa zamanda bunun da artık yenilikleri gelecek. Onun için dedim ki neden olmasın? Ben kendimde halletmiş bir insan olarak birçok problemi, ki şu an benim ideal benime çok yakınım. Dedim ki neden başka insanlara yardım etmeyeyim? Ve bu fikir bana çok cazip geldi. Hatta bir şey tetiklemişti o fikri ama onu anlatmayacağım. Onun için bu kanalı açtım ki birlikte ayağa kalkalım, birlikte bir şeyleri aşalım ve birçok insanın hayatına ışık ve umut olayım diye bu kanalı açtım. Bugünkü konumuz ne olsun? Ben pek karar vermedim ona. Kendini toplumda bir birey gibi görmek ve toplumun bir parçası olarak görmek olsun. Çünkü en sevdiğim mevzulardan bir tanesi bu. Çünkü bu benim hep hayalimdi. Bir birey olmak, bir şahsiyet olmak, kendimi o kadar çok sevmek ki ve aşırı özgüvenli olmak. Ve şu an ona çok yakınım. Aşırı aşırı özgüven e, tar- tanımı doğru mu bilmiyorum. Ee, özgüvenli diyelim. Kendini seven bir insan. Kendini kendin destekleyip kendin onaylamak. Bu nasıl olur? Çünkü birkaç yıl önce bu bana imkansız bir şeymiş gibi geliyordu. Yani size de öyle geliyorsa e, korkmayın. Çünkü herkes öyle oluyor başta. Tabii herkes dediğim işte mükemmele yakın, muhteşem. Mükemmel benim için yok. Mükemmel demeyelim. Çünkü herkesin mükemmeli farklıdır. Muhteşeme... Ses geldi. Muhteşeme yakın diyelim. Ve çok fazla senin çocukken irdelenmemiş ailelerde büyümüş çocukların özgüveni zedelenmez. Daha normal bir birey gibi, bizim gibi böyle ekstradan bir şeyler yapmaya, ekstradan tamam özgüvenimi e, tamir edeyim <laughs> demez. Çünkü kıran olmamıştır. Kendinizi nasıl seversiniz? Öncelikle bence burada birkaç tane esas şey var, başlık var. Bunları yapıyorsanız kendinizi zaten sevmeniz çok çok mümkünsüz bir şey olacak. Öncelikle kendinizi başkalarıyla çok kıyaslıyor musunuz?
Çünkü bu hayatınızda kendinize yapacağınız en kötü bir şey olur. Ama biliyorum bunu demekle durmuyor. Bunu anlamakla da durmuyor. Ben de eskiden öyleydim. Herkesle herkesle kendimi kıyaslıyordum. Ama bir gün anladım ki herkes kendine özgü ve herkes o kadar mükemmel ki. Tekiz, unique'ız İngilizce söylemek <laughs> gerekirse. Tekiz ve tekliğimizle, tek olmamızla sadece bizim. Ben mesela sadece bana aitim. Bir başka biri ben olamaz. Bir başka biri sen de olamaz. Ve bu o kadar değerli bir şey ki. Çünkü teksiniz ve çok değerlisiniz. Bir pırlanta gibi. Onun için bunu anladıktan sonra aslında mesela başkasına bakıyorum. İnanın eskiden böyleydim. Kime bakıyordum diyordum ki oha muhteşem yani bunun gibi olmak istiyorum. Ve artık kendimi karakter seçmeye çalışıyorum. Seçemiyordum. Tabii ki biraz küçüklükten bahsediyorum şu an. on iki, on üç, on dört yaşlarımdan belki de. Şu an on yedi yaşındayım ve bir aya on sekiz yaşıma giriyorum. Yani üç dört yıl önce, dört beş yıl önce böyle böyleydim. Ee, sonra dedim ki evet, herkese bakıyordum, işte herkes hoşuma gidiyordu. Sanki herkes mükemmel de en kötü benim, en hasarlı benim, en böyle bilmiyorum yani en mükemmel olmayan benim. İnanıyor musunuz? Yani insanların en böyle, e, şey baktığı insanlar bile bana muhteşem geliyordu. Yani kusursuz geliyordu falan. Biliyorum birçoğunuz için şu an böyle. Onun için belki de bu videoyu izliyorsunuz ama, ama bunu artık öğrenin. Sizi gelip biri elinizden tutup prensiniz olmayacak. Biri gelip sizi kurtarmayacak. Kendimiz kendimizi kurtarmalıyız ve bu dünya zaten bizi kabul etmek için böyle oturup da şey yapmıyor. Biz kendimizi kabul ettireceğiz insanlara. İnsanlar tabii ki de dışlamaya, birçok insan var çünkü şu an toplumun birçoğu bir insanı da dışlayarak kendini tatmin ediyor. Bir insanı küçülterek kendini tatmin ediyor. Bir insanın arkasından konuşarak aman o böyle o böyle dedikodusunu yaparak kendini tatmin ediyor. Bu bizde de var. Mesela niye dedikodu yapıyoruz? Çünkü acayip tatmin olmuş hissediyoruz böyle. Ha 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 diyesimiz geliyor. Ama bu çok kötü bir şey. Bu ne anlamda? İnsanın kendisine zarar verme anlamında kötü bir şey. Çünkü o kadar acizsiniz ki, aciziz ki birini aşağı salarak, yani kendimiz aşağıdayız ve birini aşağı salarak yukarı yukarıda hissetmek istiyoruz. Buradayız diyelim. Bu insanı burada böyle salarak burada hisse, yukarıda hissetmek istiyoruz. Ama bunu anlayın ki herkes aynı level'da. Herkes aynı sırada. Sadece bizim kendimize koyduğumuz etiket değerimizi belirliyor. Ve insanların gözünde biz biliyor musunuz neyiz? Biz kendimizi ne olarak görüyorsak oyuz.
Ben eskiden böyle kendimi biraz ezik, biraz işte ne bileyim özgüvensiz, e, aa, böyle bir şey hissediyordum. Ve insanların bana bakışı da öyleydi, tavırları da öyleydi. Gelip istediklerini söylüyorlardı, istedikleri türlü davranıyor. Sanki yokmuşsunuz gibi, tamam mı o zaman? Sonra dedim bir dakika ya, siz kimsiniz? <laughs> Bazen gerçekten bakın egolu olarak kendinize bir konuşmak gerekiyor. Hayırdır ya, bunlar kim demek gerekiyor. Çünkü bazen kafanıza böyle dank ettiriyorsunuz işte. Bir gün bu bir dakika hiçbir şey böyle aniden olmadı. Ben böyle konuşuyorum bir gün dedim ki ama lafın gelişi işte yani gitgide kafama vura vura öğrendim ben hepsini. Hepsini yaşayarak öğrendim. Mesela on bir on iki yaşlarımda çok kötüydü halim. Hiçbir, hiç kimseyle konuşamıyordum. O kadar sıkılıyordum ki bir dakika bilgisayarı açtım oradan ışık gelsin diye. <laughs> Evet. O kadar sıkılıyordum ki ben. Sıkılmak yani şöyle sıkılmak. Sıkılmak boring anlamında değil. <laughs> Ee, gerçekten çok kasılıyordum. Ve çok kötüydü. Benim en kötü zamanlarım da o zamanlar. Belki de bir çocuğun en böyle hayatını yaşamalı zamanları olabilir on bir on iki yaş. Ama benim en berbat zamanlarımdı. Ailem o kadar, ailem dediğim birkaç birey, <laughs> bir birey. O kadar beni yaralamışlardı ki ve o kadar şey yapıyorlardı ki, eleştiri, eleştiri, eleştiri yapıyorlardı ki ben artık kendimi kaybetmiştim. İnanın ne sevip ne sevmediğimi, ben nasıl biri olduğumu, nelerden hoşlandığımı ve kara-, diyordum ya az önce karakter seçmeye çalışıyordum. Aa, bu böyle mi olsam, böyle mi olsam? O kadar berbat bir durumdan şu an YouTube kanalıma konuşuyorum. Şu an her şeyi rahatlıkla yapıyorum. Umurumda değil çünkü. Niye umurumda olsun ya? İnsanların düşünceleri de bir baloncuk bile değil yani. Bir bulut bile değil yani. İnsanın şöyle şurasında olan bir düşünce beni niye ra-, niye rahatsız etsin? Ben niye kendimi onu kasayım? Hiç görmediğim şey yani. Yok ya, maddesel olarak da yok. Neyden korkuyoruz? Neyden korkuyoruz o zaman? Konu çok saptı. Belki A D H D'm var ve her şey böyle iç içe gidiyor. <laughs> Böyle bir konudan bir konuya atlıyorum. Ve, e, şimdi yolculuğumdan bahsedeyim bence bugün esasen. Ki ona zaten evrildi video. Videonun başında dediğim gibi kendini sevmek ama yolculuk gibi anlatacağım. E, ve sonra ben bir kanal keşfettim. Mistik Yol kanalı. Orada meditasyonlara baktım, spiritüel videolar izledim. Ondan sonra psikoloji, e, spiritüellik, meditasyon, yoga hepsi benim için böyle karşıma yığıldı. Gerçekten Allah gönderdi diyorum onu. Çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum beni duyuyor, duyuyor musunuz, görüyor musunuz ama Elimden tutan oydu yani. O zaman çıkmak istiyordum. Kendimi o kadar kötü hissediyordum ki ve etrafımdaki hiç kimsenin umurunda değildi. Hiç kimse bunun farkında bile değildi. Sanki her şey böyle normal devam ediyormuş gibi ama ben berbattım. Ee, onları suçlamıyorum. Bizde de böyle oluyor. Mesela etrafımızdaki bir insan berbat, kör oluyoruz buna. Çünkü o kadar kendimize meşgulüz ki en kötü kendimizi sanıyoruz. En şey kendimizi sanıyoruz. Ve kör oluyoruz. En yakınlarımız bile gelip, en yakınlarım bile yani fark etmedi. Gelip demediler, em ne oluyor, gel sana yardım edeyim falan. Yok tık yoktu. Sonra dedim ki zaten hiçbir zaman hiçbir şey bir insanın bana yapmasını beklemedim. Her şeyi kendim yapıyorum. Dedim ki em bunu düzeltmeliyiz. Bu böyle gitmez. Ben bu değilim. Bir e, şeyin, olayın içinde rahatsızlık duyuyorsanız arkadaşlar, emin olun ki siz o değilsiniz. Bir tane çakma psikolog vardı o zaman. <laughs> Düşünün, geliyordu, ben anlatıyordum işte ben böyle böyle böyle, ben kendimi rahatsız hissediyorum, bu değilim, ben düzelmek istiyorum. Neyse, sonra çok çok şeyler açıldı onun üzerinden, o nasıl bir insan, neymiş aslında. Neyse, kadın bana böyle yapıyordu. Kabul et kendini, sen busun. Sen busun, kabul et kendini. Çok teşekkür ederim. Ya nasıl, çok gerçekten ne kadar iyi bir insan. Ya kabul mü edeyim? Gerizekalı. Kendini yormak istemiyordu. Her şeyi diyordu ki sen böylesin. Kendini kabul et. Kendini böyle sev. Ya rahatsızlık duyuyorsan ben nasıl böyle ol- olabilirim? Bir olayın içinde, bir durumun içinde kendinizi rahatsız hissediyorsanız bu değilsiniz. Bu kesinlikle bu değilsiniz. Ve e, ben böyle birçok girdiğim ortamda kendimi rahat hissedemiyorum ve bunun için hep kendimi suçluydum. Lan sen işte niye yani rahatsız? Ama bazen enerjiler uymaz arkadaşlar. Bazen bir ortamdan çıkmak gerekir. Bazen gerçekten de bir ortamdaki sizden başka herkes salak olur. Diyorlar ya, ha herkes salak bir sen akıllı. Evet, bazen böyle oluyor. Bazen herkes salak oluyor, bir siz akıllı oluyorsunuz. Oluyor bu. O kadar fazla yaşadım ki bu olayla ilgili çok sınava çekildim ve hayat sürekli beni bunun içine soktu. Ama artık anladım. Anladım artık çünkü böyle düşündüm. M, on milyar insanla anlaşabilir misin gerçekten? on milyar tüm insanlıkla anlaşsaydın zaten o zaman hiçbir kimin niye problemi oluyordu ki? Bu imkansız bir şey. Her insanla uyuşamazsınız. Doğanız gereği bir şey. Bir insan sizin zıt, zıt doğanızdaysa siz nasıl onunla iyi geçinebilirsiniz? Nasıl onunla anlaşabilirsiniz? Nasıl konuşmanız, muhabbetiniz ilerleyebilir? Ve on milyar, on milyarın hepsiyle anlaşmak zorunda değiliz ya. Bu çabayı bir bırakın.
Ve bir ortam size uygun değilse arkadaşlar kurcalamayın. Kendinde insan çünkü sonra kusur aramaya başlıyor. Ben yapamadım, ben böyleyim, ben öyleyim. Özellikle okul ve üniversite ortamlarında ki buna çok dikkatli olun. Kendinize asla bu işkenceyi yapmayın. Mümkünse ayrılın. Mümkünse sınıftan ayrılın veya sınıf değiştirin veya okul değiştirin belki. Çünkü bu e, küçük bir mesele değil. E, bazen e, şeyler, ebeveynler bunu, aa, bu, buna göre okul falan mı değiştirilir diyorlar. Ben bu arada üç kez sınıf <laughs> değiştirdim. Ve çok iyi de yaptım. Kendimle gurur duyuyorum en çok bu hususiyetimle. Uygun olmadığım yerde kalamıyorum. Ben rahat değilim burada. Burası benim ortamım değil. Çıkın gidin. Yani bunu küçümseyebilirler. Çünkü eski zamanın insanları biraz anlamıyor böyle şeyleri. Çünkü onların döneminde böyle çok bilgi, informasyon, psikolojik diye, psikoloji diye bir şey yani çok havada bir şeydi. Onun için onlar anlamayabilir ama siz kendiniz için çabalamak zorundasınız. Siz kendinizi öyle bırakamazsınız. Çünkü yaptığınız bir tek kendinize olur. Onun için arkadaşlar kalkın ayağa. Kimse... Ya sen... Şimdi ben bir şey anlatacağım. Bir gün böyle kursta oturdum. O dönemlerimde ilk kez bir e, ne topluluk arasındayım ve ders kursu yani dershanedeyim, böyle anlatayım. E, ve ilk kez gidişim oraya. E, herkes böyle oturmuş. Her, ben böyle sıkılıyorum bak. Böyle bana geliyorlar. İçimde kalbim böyle böyle atıyor ve kendimi çok rahatsız hissediyorum. Anksiyetem tutmuş ve durduramıyorum. Kalbim çarpıyor. Nefes güçlük alıyorum. Böyle çok kötü oldum. Sonra dedim bir bak. Etrafına bir bak. Baktım. Çocuklar. Sonra bir şeyin farkına vardım. Hiç kimse rahat değil. Herkes, ben böyle oturuyor insan o zaman sanıyor ki böyle ışıklar kapandı. Herkes sana bakıyor sanıyorsun. Herkes senin hareketlerine bakıyor. Herkes seni aa şuna bak diyor kafa, kafanda. Nasıl bir imaj yaratmışsak manyaklık bu resmen. Ki o da ebeveynlerimize, bizi büyüten şahıslara yüzünden oldu. Neyse biz burada yüzünlerden bahsetmiyoruz. Yine gittim oraya. Ee, nasıl bizi şey yapmışlarsa biz artık kafamızda bir ses var. Herkes sana bakıyor. Yetersizsin, öylesin, böylesin. <laughs> Sonra bir düşündüm mantıklıca. Etrafımdaki herkes herkesin kendine baktığını sanıyor. Gerçekten bu böyle. Ben bir şey yapıyorum, sanıyorum ki herkesin aklındaki benim. Ama aslında o benden önce dediği bir şey düşünüyor. Sonra şey fark ettim ya, ben ne kadar özgürmüşüm. Çünkü herkes kendiyle meşgul. Ortada <laughs> ben kalıyorum. Kimse kimseye bakmıyor. Herkes böyle kendine bakıyor. E o zaman istediğimi yapabilirim. Çünkü kimse beni eleştirmek için beklemiyor orada.
Kimse benimle dalga geçmek için beklemiyor. Çünkü herkes kendine odaklı. Aman bana bakıyorlar mı? Herkes böyle. Aman bana bakıyorlar mı? Bana bakıyorlar mı? Bir şey yaptım mı? Aha ben, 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 ben. O kadar büyük büyütmüşüz ki beni, benim hatalarım, benim kötü. Ya hiç kimse mükemmel değil. Bunun farkına vardığımda yemin ederim ki üzerimden öyle bir yük kalktı ki ve o gün birkaç kat şey oldum. Rahatladım. Birkaç kat özgüvenlendim. Böyle anlatayım. Böyle çok maceralarım oldu. Ve e, tek tek öğrendim. Tek tek. Hayır demeyi ayrı bir şekilde öğrendim. Kendimi savunmayı ayrı bir şekilde öyle büyük derslerle öğrendim ki ve eminim her birimizin hayatında böyle dersler oluyordur. Çünkü hayat senin güçlü olmanı istiyor. Hayat senin kendine değer vermeni istiyor. Diyor ki sen kendine değer verirsen ben de sana değer veririm. İnsanlar da sana değer verir, toplum da sana değer verir. Kendi gözünde değerliysen, kendi değerini biliyorsan insanların hepsi senin değerini bilecek. Bunların hepsini çok detaylıca konuşacağız ama video galiba çok uzun oluyor. Bir de şu an gitmeliyim bir yere. Umarım video sizin için yararlı olmuştur ve küçücük bile olsun umarım ki yardım olmuştur. Çünkü kendim bunları yaşayan biri olarak biliyorum böyle şeylerin değerini. Çok değerli. Kendim bile o zaman bana yardım eden her şeye o kadar minnettarım ki. Çünkü çok kötü bir durum. Hiçbir insanın içinde olmaması gereken bir durum. Çünkü bizim doğamız bu değil. Biz tekiz, muhteşemiz. Her birimiz ayrı bir yıldızız. Ve başka şeylere benzetmeye çalışıyoruz kendimizi ama kendimizin farkında değiliz. Neyden bahsediyordum? Umarım cümlelerimi tamamlamışımdır. Dediğim gibi laftan lafa atladığım için karıştırıyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Umarım yararlı olmuştur. Ve eğer merak ettiğiniz, istediğiniz bir konu varsa yazın. Ben de çünkü dediğim gibi en çok insanlara ışık olmak, yardım etmek amacıyla açtım bir kanal. Ve onun için daha çok takıldığınız konularda konuşmayı da isterim. Güle güle tatlışlarım. Çok değerlisiniz hepiniz. Hepinizi çok seviyorum.